Merhaba, Seçmece Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz paralelkenarda yükseklik ve alan konusu. E, M E B'in e, ders kitabında sayfa iki yüz seksen yedi ile iki yüz doksan altıncı sayfalar arasında yer alan konumuzdur. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve içeriğimizi beğenmenizi rica ediyorum. E, aynı zamanda konumuzun daha iyi kavranması, daha iyi öğrenmesi, öğrenilmesi açısından e, sadece dinleyip geçmemenizi, aynı zamanda kalem ve kağıt kullanarak konumuzu e, defterinize yazmanızı e, istiyorum. Paralelkenardaki yükseklik çizimi de yine üçgendeki yükseklik çizimine benziyor. Ancak üçgende e, çizim yaparken herhangi bir köşeden e, karşıda sadece bir tane kenar bulunuyordu. Ancak burada biz herhangi bir köşeden yükseklik çizmek istediğimizde, mesela A köşesinden yükseklik çizmek istediğimizde buradaki A B kenarı ile A D kenarı tamam A köşesinin yanlarında, hemen e, yanlarında yer alıyor ama buradaki B C kenarı ile D C kenarı ise karşısında yer alıyor. O zaman biz A köşesinden B C kenarına da yükseklik çizebiliriz. A köşesinden D C kenarına da yükseklik çizebiliriz. Tabii her zaman e, burada A köşesi özelinde konuşuyorum ama her zaman illaki karşıdaki kenara yükseklik çizmek zorundayız diye bir şey yok. Karşıdaki kenarın uzantısına da e, yükseklik çizme durumumuz olabilir. Şimdi A köşesinden çizilecek yüksekliklere birlikte bakalım. E, A'nın karşısındaki kenarlardan birisi D C idi. Aynen e, üçgende çizdiğimiz gibi D C'nin üzerine tam gelecek şekilde gönyemizi koyuyoruz ve bunu A köşesiyle birleştiriyoruz. Şu şekilde. Şimdi burada A E doğru parçası D C kenarına dik bir şekilde çizildi. Dolayısıyla buradaki A E doğru parçası D C kenarına çizilen yüksekliktir. Şuradaki D C kenarına kısaca A kenarı dersem ben, yüksekliği de küçük H harfiyle gösteriyorduk. A kenarına indirilen yükseklik şeklinde bu şekilde gösterebiliriz. Aynı şekilde A'dan B C kenarına da yükseklik çizebiliriz. Onu çizebilmek için de yine aynı şekilde şu şekilde doksan derece olacak şekilde bakın şurada tam kenarın üzerine geliyor ve burada A köşesiyle birleştirecek şekilde doğru parçamızı çizmemiz gerekiyor.
Burada çizmiş olduğumuz A F doğru parçası da B C kenarına dik olacak olarak çizilen doğru parçamız. O zaman buradaki A F doğru parçası da B C kenarına indirilen e, yüksekliğimizdir. Şuradaki B C kenarını B olarak adlandırırsak bu da nedir? B kenarına indirilen yüksekliktir. Şimdi B köşesinden yüksekliğimizi nasıl çizebiliriz? Ona bakalım. B köşesinden e, buradaki A B yine onun hemen yanında, B C hemen onun yanında. Buralara yükseklik çizemeyiz. O zaman B köşesinden e, A D kenarına veya uzantısına ve D C kenarına ya da uzantısına çizebiliriz. Şimdi e, burada şu şekilde D C'nin üzerine koyduğumuzda aynı zamanda dik olması lazım ve buradaki köşeyle birleştirmemiz lazım. Biz buraya koyup dik olmasını istersek burayla birleşmiyor. O zaman birleştirebilmek için bunun uzantısına ancak yüksekliği çizebiliriz. Haliyle şuradaki bu kenarın üzerinde duruyor ve birleştirdiğimiz zaman uzantısına yüksekliğimizi çizebiliriz. Buradaki B E doğru parçası D C kenarının uzantısına çizilen yüksekliğimiz oldu. Ve buradaki D C kenarına kısaca A kenarı dersek buradaki A kenarına indirilen yüksekliktir. Şimdi B köşesinden A D kenarına ya da kenarın uzantısına yine yükseklik çizilebilir demiştik. Onun için de şu şekilde koyduğumuz zaman gönyemizi doksan derecede olması lazım. Ama burayla birleştirmemiz lazım. Bakın bu şekilde burayla birleşmiyor. O zaman bunun uzantısıyla birleşme durumu olabilir. Kenarımızın üzerinden ayırmadan şu şekilde B köşesiyle birleşecek şekilde gönyemizi yerleştirip yüksekliğimizi çizebiliriz. Şu A D kenarına da kısaca B kenarı dersem eğer, bu B köşesinden B kenarına indirilen yükseklik olduğu için B köşesinin B kenarına ait yükseklik diye bu şekilde kısaca gösterebilirim. Evet, içeriğimizin ikinci bölümü paralelkenarda alan. Şimdi e, herhangi bir geometrik cisimde alan dediğimiz şey şu: kaplamış olduğu yüzey. E, acaba bu kaplamış olduğu yüzey kaç e, birim karedir? Bunu hesaplamamız gerekiyor. Bunun için e, tabii ki kısa yöntemini söyleyeceğim ama öncelikle e, paralel kenarla dikdörtgenin pek çok özelliği birbirine, birbirine benziyor. Hatta aynısı. Mesela bunda da karşılıklı kenarlar birbirine paralel, onda da karşılıklı kenarlar birbirine paraleldi. Yine karşılıklı paralel olan kenarların uzunlukları birbirine eşitti. Bunda da eşitti. Şimdi burada şöyle bir şey yapsak biz paralel kenarımızda şuradaki şu parçayı, şuradaki şu parçayı kesip şuraya yapıştırsam.
Şu şekilde buraya yapıştırsam. Şimdi baktığımız zaman buradakinin de bir, iki, üç, dört, yüksekliği bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya eklediğimiz zaman da bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Yani şuradaki parçayı olduğu gibi buradan kesip çıkartıp buraya yapıştırsak. Yeni oluşan şeklimize baktığımızda yeni oluşan şeklimiz bir dikdörtgeni, bir dikdörtgen haline dönüşür. O zaman biz buradaki paralelkenar ile şu yeni oluşan dikdörtgenin alanı kaplamış olduğu yüzey birbirine eşittir diyebiliriz. Şimdi başlangıçta çizmiş olduğumuz D, E, F, G paralel kenarının şuradaki G F kenarı on iki birim, D H yüksekliği de altı birim. Şimdi şu yeni oluşan dikdörtgenimize, yani buradaki parçayı kesip buraya yapıştırdığımız zaman oluşan dikdörtgenimize baktığımız zaman buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şuradaki yeni oluşan yerde yine on iki ve yüksekliği de altı birim. O zaman dikdörtgenin alanını biz nasıl buluyorduk? Uzun kenarıyla kısa kenarını çarpıp buluyorduk. Yani oradaki on iki birim çarpı altı birim, o da yetmiş iki birim karedir. O zaman aynı şekilde biz bunu şu şekilde yapabilir miyiz? Şuradaki G F kenarıyla G F kenarı on iki birim yine, yüksekliğimiz de altı birim, onu çarptığımız zaman şuradaki tabanla yüksekliğimizi çarptığımız zaman yine bunu bulabiliriz. O zaman buradan kısaca şu şekilde sö-, e, diyebiliriz. Paralel kenarının alanını hesaplarken herhangi bir kenarla bu kenara ait yüksekliği çarpmamız yeterlidir. Burada, e, bizim kenarımız buradaki G F kenarı olduğu için buranın, e, uzunluğu ile on iki birim ile altı birimi çarptık ve yetmiş iki birim kare olarak bulduk. Eğer ki biz şu kenarı kullanacak olsaydık bu kenara ait yüksekliği bilmemiz gerekirdi. Evet, şu şekilde M N P R paralel kenarımız var ve bizden M N P R, e, paralel kenarının alanını istiyor. O zaman, e, nasıl buluyorduk? Herhangi bir kenarla yüksekliğimizi çarparak, çarparak buluyorduk. Şuradaki kenarımızı kullanabiliriz. Çünkü buraya ait olan yüksekliği hemen yukarıdan çizebiliriz. Buradaki kenarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birim çarpı. Yüksekliğimiz de buradan buraya dik bir şekilde inecek olan yüksekliktir. Şu şekilde. Burası da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. O zaman sekiz ile sekizi çarparsak altmış dört, birimle birimi de çarparsak birim kare yapacaktır.
Burada şu çizmiş olduğum e, yükseklik M K olsun. Aynı şekilde şuradan şu e, P R kenarının uzantısına çizeceğim. Şu yüksekliğe de eşittir. Her zaman illaki paralel kenarın içinde yer almasına gerek yok. Uzantısına da çizebiliriz zaman zaman. Bu şekilde e, J olsun burası da. Şu, e, böyle çizersek eğer şu kenar ile, çünkü bu kenarın uzantısında yer alıyor yüksekliğimiz, şu kenar ile şu yüksekliği çarparak da alanımızı bulabiliriz. Yeni bir sorumuz var. A, B, C, D paralelkenar olarak çizilmiş, verilmiş. Bize ver, verilenler şunlar. A B kenarının uzunluğu yirmi santimetre, A D kenarının uzunluğu on beş santimetre, D E, e doğru parçasının uzunluğu on sekiz santimetre ve A B C D e, paralel kenarının alanının ne kadar olduğunu söylüyor. Bize verilenleri bir yerine yazalım. A B'nin uzunluğu yirmi santimetreymiş. O zaman burası yirmi santimetredir. A D'nin uzunluğu on beş santimetre. A D burası olduğuna göre burası da o zaman on beş santimetre. D E'nin uzunluğu şurası on sekiz santimetre. Ee, burada şimdi e, alanı bulabilmemiz için herhangi bir kenarla bu kenara ait yüksekliği çarpmamız lazımdı. Tamam, burada yükseklik bize verilmiş ama bu yükseklik hangi kenara ait? B C kenarına ait. Ee, görünen de B C kenarına ait bir şey sanki verilmemiş gibi gözüküyor. Oysa biz şunu biliyoruz. Paralelkenarda paralel olan karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. O zaman buradaki şu B C kenarının toplam uzunluğu da yine on beş santimetredir. O zaman alanı bulurken ne yapacağız? Kenarımız ile, kenar uzunluğumuz ile bu kenara ait yüksekliği çarpmamız gerekir. on beş ile on sekizi çarparsak iki yüz yetmiş santimetre ile santimetreyi çarparsak da santimetre kare yapar. Evet, yine örneğimize bakalım. K, L, M, N bir paralel kenardır. K, L, M, N'nin alanı altı yüz santimetre karedir. K P doğru parçasının uzunluğu otuz santimetredir. L M doğru parçasının uzunluğu ne kadar diyor. Burada yararla-, yararlanacağımız şey alan verilmiş, yükseklik verilmiş ve bu yüksekliğe ait kenarı bulmamız gerekiyor. Alanımız neydi? Kenar çarpı bu kenara ait yükseklikti. O zaman alanı altı yüz santimetre kare. Kenarımız bilinmiyor.
Yüksekliği de otuz santimetre. Şimdi şöyle düşünün. E, bilinmeyen bir şeyi otuzla çarpmışız ve sonucunda altı yüz bulmuşuz. O zaman biz ne yapmamız lazım? altı yüzü otuza bölmemiz gerekiyor. O zaman burada altı yüzü otuza bölersek yirmi santimetre kare ile de santimetreyi sadeleştirirsek santimetre olur. Demek ki şurada L M kenarının uzunluğu yirmi santimetreymiş. Yeni sorumuzda K, L, M, N bir paralelkenar. Şimdi bize verilenlere bakalım. L M doğru parçasının uzunluğu otuz altı, K P doğru parçasının uzunluğu yirmi santimetre, K R doğru parçasının on iki, e, uzunluğu on iki santimetre. Bize sorduğu şey N M doğru parçasının uzunluğu, yani şuranın uzunluğu nedir diyor. Bir de K L e, N M demişiz. K L M N diye düzeltelim onu. E, dörtgenin çevresi ne kadardır diyor. Bunları nasıl bulacağımıza bakalım. Yine bunun çözümünü yaparken de alandan yararlanıyoruz. Alanı e, na-, nasıl buluyorduk? Herhangi bir kenarla bu kenara ait yüksekliği çarparak buluyorduk. O zaman buradaki K L M N'nin alanını bulurken şuradaki kenar uzunluğu verilmiş bize. L M'nin uzunluğu otuz altı idi. Şuradaki şu uzunluk otuz altı santimetre olarak verilmiş. otuz altı santimetre ile buna e, ait olan yüksekliğin K P'nin uzunluğu yirmi santimetre olarak verilmiş. O zaman çarptığımızda iki kere otuz altı yetmiş iki, sonuna da sıfırını eklersek yedi yüz yirmi santimetre karedir. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Biz başka bir kenarla yüksekliği çarptığımızda da yine bu şeklin kaplamış olduğu yüzey aynı yüzey olduğu için yedi yüz yirmiyi bulmamız lazım. O zaman biz şu kenar ile N M kenarı ile bu kenara ait yüksekliği çarptığımızda da sonucun yedi yüz yirmi santimetre kare olması lazım. O zaman alanımız yani yedi yüz yirmi santimetre kare eşittir. Buradaki N M'nin uzunluğu bilinmiyor. Zaten istediği buydu. Bununla neyi çarpmamız lazım? K R'nin uzunluğu on iki santimetreymiş. on iki santimetreyi çarpmamız lazım. Biz şimdi e, hangi sayıyı on iki ile çarparsak yedi yüz yirmi olur diye bulabilmemiz için yedi yüz yirmiyi on ikiye bölmemiz lazım. O zaman N M'nin uzunluğu yedi yüz yirmiyi on ikiye bölersek altmış santimetre olarak bulabiliriz. Evet, burada N M'nin uzunluğu altmış santimetre ise paralelkenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. O zaman şuradaki K L kenarı da altmış santimetredir. Şuradaki L M kenarı otuz altı santimetre ise şuradaki N K da otuz altı santimetredir. O zaman çevresini bulurken tüm kenar uzunluklarını toplamamız lazım. otuz altı, otuz altı daha yetmiş iki. Evet, çevre K, L, M, N eşittir. Tüm kenar uzunluklarını toplayalım. yetmiş iki, altmış, altmış daha yüz yirmi, yüz yirmi ile de yetmiş ikiyi toplarsak yüz doksan iki santimetre olacaktır. Evet, bugünkü sıra sizde sorumuz. A B C D bir paralelkenar ve alanı sekiz yüz kırk santimetre kare. B H'nin uzunluğunu yirmi dört santimetre, A D'nin uzunluğunu otuz santimetre olarak vermiş. Sizden istediği D C'nin uzunluğu ne kadardır ve A B C D e, paralel kenarının çevre uzunluğu ne kadardır? Bunu istiyor. E, içeriğimizin tamamını izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. E, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve e, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.